Arkadaşlar bugün yirmi yedi Şubat Pazar günü. Say-, Facebook sayfamda da gördüğünüz, görmüşsünüzdür birçok defa ee, ana arı yetiştirme kovanları yaptığımızı ve bunların satışını yaptığımızı söylemiştik. Gene kendi arılığımızdayız. Ee, yapmış olduğumuz ana arı kovanlarını bugün arılandırmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi hazırlığımızı yaptık. Bir tane kovanımızı ee, bu şekilde gösterelim. Yapmış olduğumuz çerçeveler gördüğünüz gibi bu şekilde monte, monte edilerek e, büyük kovanlara tasarlıyoruz. Ben bunları on beş gün önce koymuştum. Gördüğünüz gibi ana, ana arımız sirkesini atmış, yavruları kapatmış. Ya, e, şu anda ana arı üretimi için ayrılmaya hazır e, bir, dur, bir duruma getirmiş. Gördüğünüz gibi. Bu çerçevelerimizi bu üzerinde zımbayla tutturmuş olduğumuz doktorların boğaz kontrolü yaptığı çıtalarla birleştirdim ben bunları. Ee, bu zımbaları buradan ayırarak e, kovanlarımızı yerleştireceğiz. Bir elimizle kamera e, video çekme, çekmek ve bir elimizle de tutmak bayağı bir zor. Ee, Evet arkadaşlar, şimdi ayırdım çerçevelerimizi. İki çerçeve normalde dört çerçeve alıyor kutularımız. İkişer çerçeve, bir çerçeve, iki, iki, iki çerçeve olarak ayırdım ben bunları. Artık bundan sonra ana üretimine başlamış bulunuyoruz. Hayırlısıyla on beş on beş on altı gün sonra arılarımız, yeni analarımız çıkmış olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.